Günaydın arkadaşlar. Bu sabahki beş tane hissemiz BUCIM, Hürriyet, Teknosa, INFO ve AVOD. Şimdi bu üç, beş tane hisseye indikatörlerimizle bakacağız. Öncelikle eğitim setimizin içinde yer alan A T R King Kong indikatörüyle, yani volatilite hesabıyla çalışan, gerçek teknik verilerle çalışan bir indikatörle şimdi haftalıkta bakalım. Haftalıkta mükemmel sinyal yakalamış. E, dört buçuklardan yakalamış hisse onları geçmiş neredeyse. E, bu sinyalleri takip etmek lazım arkadaşlar. Yakaladığınız zaman zaten kazandırıyor her türlü. Şimdi King Kong'la baktık. Bir de Ichimoku Sar'la bakalım. Ichimoku Sar, Ichimoku'yla parabolik Sar'ın birleştirilmiş hali. Ben birleştirdim bunları. Böyle daha rahat. Hem de TradingView'de e, ücretsiz üyeliklerde maksimum üç tane indikatör ekleme hakkı var. Bunu da böyle aşıyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi parabolik sarı, ben bunların hepsini eğitimde anlattım ama kısa bir özet geçeyim. Şu parabolik sarı noktaları mumların altında olması gerekiyor. Mumların altındaysa pozitif bir durum vardır. Mumların altında yanmaya başladıysa o hisse alınabilir demektir. Şimdi burada mumların altında, bu konuda problem yok. Şimdi bir de yatay çizgi atacağız ve destek dirençlerine bakalım. Şimdi mumlar öncelikle bulutun üzerinde, bakın şu bulutun kesinlikle üzerinde olması lazım. Sonra kırmızı ortalama yani yirmi altı barlık Kijun-sen'in üzerinde. Mavi ortalama yani dokuz barlık Tenkan-sen'in de üzerinde. Haftalık grafikte bu cümle bir problem yok. Geri çekilme yaparsa geri çekilmelerde ilk desteği mavi ortalamadır. Yani sekiz otuz bir'dir. sekiz otuz bire kadar geri çekilme yapabilir. Bakın şuralardaki gibi. Mavi ortalamayı geri çekildikten sonra temas edip tekrardan çıkar. Güç kazanır, temas eder, tekrardan çıkar. Bu şey gibi hani, e, yere hani zıplarken yerden güç alıp tekrardan fırlarsınız ya yukarı. Aynı o şekilde mavi ortalama buna her zaman güç verir. Eğer ki mavi ortalamayı kırarsa aşağıya kırmızı desteği vardır. Çok sağlam yirmi altı barlık Kijun-sen desteği yedi on dokuz e, maksimum geleceği yer gibi gözüküyor şu an. Takip etmek lazım. Bir de günlükte bakalım. Günlükte mavi ortalamayı kırmış ama taş gibi kırmızı desteği var. Yani sekiz otuz üç Kijun-sen duruyor burada. sekiz otuz üçe kadar çekilirse e, panik yapmamak lazım ama sekiz otuz üçlerin altına kırarsa stop olabilirsiniz. Sadece bu Ichimoku'nun günlük hareketleriyle de teknik alsat yapabilirsiniz arkadaşlar. Yukarı çıkarken de direnç noktası dokuz otuz sekizi bir aşması lazım. Kendine gelsin ise. dokuz otuz sekiz aşması gereken nokta.
BUCIM Hürriyet Gazete'ye bakalım. Haftalık grafikte. Önce Ichimoku'yu kapatalım. Şu A T R King Kong'da bakalım. Gene güzel bir sinyal yakalamış. Yakaladığı sinyal bir buçuklardan iki yetmiş ikiye kadar çıkmış arkadaşlar. Bu sinyalleri yakalamak önemli. İşte takip etmek lazım. E, anlık veriyor sinyalleri. Mesela en sonunda bir al varsa en sonunda yazar o bayı zaten. Şimdi bunu kapatalım. Bir Ichimokusar'la destek direnç atalım. Pardon, yatay çizgi atalım. Şimdi haftalık grafikte Hürriyet Gazetesi'nin parabolik S A R görüyorsunuz. Bak dedim ya size. Şu noktalar mumların altında yanmaya başlayınca alabilirsiniz diye. Bakın mumların altında yanmaya başladığı nokta bir elli sekiz. Hissenin geldiği noktalar iki yetmiş üçlere kadar çıkıyor ve hala mumların altında. Şu an mumlar bulutun ve Kijun-sen'in yani kırmızı ortalamanın üzerinde ama mavi kırmış aşağıya. Mavi kırdığı için arkadaşlar, hay Allah. Şimdi mavi kırdığı için e, geri çekilme yaparsa iki sıfır iki bunun çok güçlü desteğidir. iki sıfır ikiye kadar geri çekilme yapabilir. Yapmazsa da buralardan tekrardan bir çık-, e, çıkma eğilimi gösterir. iki otuz altı direncine geçmesi lazım ama. Mutlaka iki otuz altıyı geçtikten sonra, yani mesela bu hissede örneğin alım yapmak istiyorsunuz. Ne zaman alacaksınız? iki otuz beşi iki otuz altıyı yukarıya kırdığı zaman teknik alım seviyesi budur. Yani bir hisse böyle alınır arkadaşlar. Çok düştü diye hisse alınmaz. Bir tekniğine bakmak lazım. Bakın şimdi günlük grafikte mumlar bulutun içinde. Bunun anlamı nedir? Bulutun üst duvarıyla alt duvarı bu mumlar için güçlü bir destek direnç noktalarıdır. Şu an mumlar bulutun içinde ya. Bulutun üstündeki ortalama olan Senkou Span A ve şu alttaki taraf Senkou Span B bunun için bir direnç ve destek noktasıdır. Bu hissenin alınabilir duruma gelmesi için de günlük grafikte iki otuz dördü kesinlikle geçmesi lazım yukarı. Ama şu ortalamayı iki on dokuzu ve iki on üçü aşağıya kırarsa çok büyük problem var diyebiliriz. Hürriyet için. Teknosa'ya bakalım haftalık grafikte. Bakın Teknosa arkadaşlar. Önce şeyle bakalım. King Kong'a bak, yani ne güzel tam çıkış mumunda al demiş. Yani şuradan aldırmış arkadaşlar. Artı sekiz yapmış hisse. Mükemmel bir durum. Şunu kapatalım. Ichimoku sarı açalım. Bakın şimdi burada da arkadaşlar şunu göstereceğim size.
Mumlar bulutun, mavinin ve kırmızının üzerinde. Şu an bugün sert bir mum yapmış. Bir haber mi geldi? Ne oldu Teknosa'ya? Bayağı bir şey yapmış, prim yapmış. on yedilere çıkmış hisse. Yani güzel bir formasyon yap-, yapıyor görüntüsü var. Nereye kadar gider bu? Şu an teknik verisinde geri çekilme noktası desteği on iki T L'dir. Ama şu an çok güzel bir mumu var. Yarın belki silkelemek için bir geri yapabilirler. Dökmek için küçük yatırımcıyı. Takip etmek lazım. Günlükte bakalım. Ha, birkaç tavanı var bunun arkadaşlar. Bakın tavan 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 gitmiş. Sonra birkaç kez bozmuş. Tekrardan bir çekiç yapmış. Teknik olarak görüntüsünde problem görmedim. Güzel gözüküyor. Tabii büyük paralarla girmek bu tarz hisselere biraz çok risk ama hani kademeli alımlar yapılabilir. Şimdi infoya bakalım. Ichimokusar'ı kapatalım. King Kong'u açalım. Yok artık. Info. Görüyor musunuz? Sinyalin güzelliğine bak. bir liradan al, altı buçuktan sat, altıdan sat. Hadi beşten sat. beş katı parayı kim veriyor? Anlatacak bir şey yok bu durumda. Bakın King Kong şey, e, Ichimokusar'ı açalım. Şimdi arkadaşlar Ichimokusar'da şimdi bir haftalık grafikte mum çok güzel. Bulutun, e, Kijun-sen'in, kırmızının, Tenkan-sen'in, mavinin üzerinde bir problem yok. Tek problem ne burada gözümüze çarpan? Parabolik sarı noktaları mumların üstünde yanmış. Şu sert çakılma mumundan itibaren ama sonradan toparlamış gözüküyor. Yakında tekrardan mumlar parabolik sarın altın, e, parabolik sar mumların altında yanmaya başlarsa olumlu bir durum var. Son mumu güzel. Bakın günlükte de son mum mükemmel. Parabolik sar da mumların altında güzel gördüm infoyu. Son olarak Avod'a bakalım. AVOD biliyorsunuz şu felaket bir çıkış yapmıştı. Şimdi AVOD bakın nereden al demiş. iki T L'li seviyelerden al demiş. Al dedikten sonra hisse on üç on dörtlere yaklaşmış. Ya hiçbir şey bilmeyen biri bile şu buy sinyaline uysa arkadaşlar muazzam kar yani bak. Hiç borsa bilgin sıfır olsun. Sadece şu sinyale uy. Yeter. Başka ne yapacaksın ki yani? ikiye on üç on dört. Bunu kapatalım. Ichimokusar'la bir bakalım. Şimdi haftalıkta mumlar bulutun üzerinde tamam. Ama parabolik sarı mumların üstünde yanmaya başlamış. Çok büyük bir çıkış yaptığı için de artık bir dinleneyim dönemi var bunun.
Yani tekrardan bir tur götürürler mi yoksa e, buralarda artık ben tamam dinleneceğim, böyle uzun bir yatay mı yapar? Bakmak lazım. Mavi aşağıya kırmış. İlk destek seviyesi sekiz otuz dört. sekiz otuz dört, sekiz otuz birlerin altına kırarsa stop olunabilir, yani problem var demektir. Çünkü desteği burada arkadaşlar. Avod'un. Günlükte bakalım. Günlükte de bulutun içinde, bulutun desteğini söyleyeyim size. sekiz elli. Bak az önce haftalıkta sekiz otuz, bak sekiz kırk altının altı problem günlükte. Yani altına kırar. Az önce dediğimiz sekiz otuzun da altına inerse kesin stop seviyesi olur yani. Eğitim setimizi şimdi bir doksan dokuz T L'ye indirdik ilk yüz kişi için. Hala kontenjan dolmadı. Ee, birkaç arkadaş e, dünden beri e, gelenler var. Şimdi fiyat, normal fiyatımız yüz doksan dokuz T L'ye çıkaracağız arkadaşlar. yüz kişi dolduğu zaman e, katılabilirsiniz. Bu bütün indikatörler, buy, sell, e, Ichimoku hepsi içinde var. Nasıl kullanılacağı vesaire her şeyi anlattık. Mutlaka bilinçli bir şekilde borsa yatırım yapın. Oyun alanı değildir borsa. Paranızı kaybetmeyin. Hepinize teşekkür ederim.